Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Şu an Mınıso mağazasının önündeyiz. Birazdan hep beraber içeriği gezeceğiz. Bu mağazada kozmetik, tekstil, kırtasiye, aklınıza gelen her alanda ürün bulabilirsiniz. Allah'ım, ojelerin renkleri çok güzel. Ben kullanmıyorum ama gerçekten çok güzel renkler. Ben de bu mağazaları gezmeyi çok seviyorum. Bizim bir milyonculara benziyor. Bu çantalar da çok güzeller. Silikondan. Biraz küçükler ama güzeller. Şapkalar çok güzeller. Ay düştü. Burada ev için değişik düzenleyiciler var, askılar var. Bu servisler de gerçekten çok güzelmiş. Fiyatları da öyle çok pahalı değil. Çok da ucuz değil. Normal. Gezilebilir, alınabilir ürünler. Renkleri böyle çok sade ve şık görünüyor. Tasarımları çok güzel. Bunlar da saklama kabları. Bunlar da nihale, magnet, sanırım silikondan bunlar. Mutfak eldivenleri. Mutfak eldivenine ihtiyacım var benim. Masa örtüleri.
Rengarenk sepetler. Bunlar da güzelmiş. Bu tarafta da düzenleyiciler var. Takılar için düşünülmüş. Ama başka bir şey için de kullanılabilir. Kitap kapları. Masaüstü mini çöp kovası. Çok şirin. Hmm, bu tarafta askılar var. Burada mutfak havluları, el havluları var. Güzelmiş. Ay bunlar çok tatlı. Çok güzel.
İçine bakmasam olmaz. Derinmiş. Yastıkları göstermek istiyorum size. Görünüşleri, tasarımları çok güzel. Bu kol yastığı. Böyle kolunuza takıyorsunuz, başınızı koyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Boyun yastıkları da çok güzel. Burada da yine rengarenk yastıkları var. Alışverişimiz bitti. Eve geldim. Miniso'dan aldıklarımı göstermek istiyorum size. yirmi T L'ye bu mutfak eldivenini aldım. Uç kısmı silikondan. İçi elyaf dolgulu. Şuradan asmak için bir askısı var. Gayet güzel, kullanışlı bir eldiven. on liraya siyah nokta bandı aldım. Bu şekilde. on beş liraya yüz temizleme fırçası aldım. Şöyle açalım. Kutusundan açtım. Kavisli bir sapı var. Çok yumuşak bir tüyü var, fırçası var. Şöyle ikili file görünümünde dosya aldım. on liraya. Alttakine A dört kağıdını, üsttekine kalemlerinizi koymak için tasarlanmış. Ben bunu çanta düzenleyicisi olarak kullanmayı planlıyorum. on T L'ye kulak temizleme çubuğu aldım. İçinde dört yüz tane var. Paket yüz temizleme süngeri aldım on liraya. Bir tanesini şimdi açacağım. İçinden böyle bir saklama kutusu çıkıyor.
Sünger de gayet yumuşak. Bu gördüğünüz şeyler masaj aletiymiş. Biz denedik eşimle. Çok güzel oluyor. Böyle vurarak masaj yapıyorsun. Bunların da tanesi on dört doksan. on beş lira. Şöyle bir askılık aldım. Bebeğimin minik çoraplarını, eldivenleri falan asmak için. Bunun da fiyatı on lira. Miniso'dan aldıklarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.